Çorum Belediyesi, Antalya'daki yangınlarla mücadeleye destek vermek amacıyla bölgeye 2 su tankeri, 1 arazöz ve 9 personel gönderdi.
İtfaiye aracımızla arazi yollarında ilerliyoruz. Gel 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 gel. Gel serbest. Evet, orman itfaiye araçlarımıza şu anda su takviyesi yapıyoruz. Yer yer müdahalelere yardımcı oluyoruz. Çorum İtfaiyesi olarak olay yerindeyiz. Burası Gündoğmuş ilçesine bağlı Narağacı Köyü mevki. Yollar çok dar. Zaman zaman 2-3 araç aynı anda yola girdiğinde sıkıntı yaşanabiliyor. Kaptan dikkatli ol. Arkaya inip bakabilirsin.